Arkadaşlar, bugün burnumun üstünde bir tane sivilce çıkmış. Bu neyden dolayı çıkar? Cildinizin yağlanmasından dolayı çıkar. İstanbul'dan, yani Türkiye'den bir takipçim bana bir maske göndermiş, kil maskesi. Şimdi onu yüzüme kullanacağım ve sonuçlarına bakacağız. Ee, fotoğrafını Instagram'da story'imde paylaşacağım. Bakarsınız. Emiş xora kef.
Kaçak yoldan Avrupa'ya gelirsin. Kural kayda nedir sen bilemezsin.
Yanıyorum. <laughs> Bu arada çok yanıyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Ee, ulala. Temiz bir cilde sahip olmak istiyorsanız haftada en az iki, en fazla üç, üç defa kullanabilirsiniz. Ee, sonuca beraber bakacağız. on beş yirmi dakika kuruduktan sonra yıkıyoruz arkadaşlar. Birazdan sonucuna bakacağız. Bak, şu görmüş olduğunuz bunlar hep yağ. Emmiş olduğu yağlar. Şunlar ciltteki yağlar arkadaşlar. Sonuç böyle. Şu an tertemiz, yağsız bir cilde sahip oldum arkadaşlar. Herkes deneyebilir. Müşbaraki.